Hileli Brawl Stars oynuyorum. Ben Mr. Burada tam tamına bir beğeni gelirse Hileli Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim ben size. Ne güzel be. Kulüplere bakın. Ne güzel güzel güzel. Bir sürü kulüp var. Şimdi bunları açıyoruz. Ancak açalım. Şimdi efsaneviye geldik. Şuradan açtık. İyidir, iyidir.
Let's settle this beef.
48.
Let's settle this beef.
Kaçtı?
I am guided by the spirits.
Bu. Yanlışlıkla maça girdik. Ben bunları saldırayım. Arkadaşlar geri geldim. Hemencik şuradaki kutuyu alalım. Mega kutu demişim. Şimdi şuradan şöyle yaparım. İçi doğru girelim. Öldük ya. Arkadaşlar geri geldim. Hemencik. Hemencik şuradan mega kutu kaç çıkacak mı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar çıkacak diyenler kazandı. Kit çıktı lan. Oha. Yuha var. Çıkacak diyenler kazandı kit. Şimdi yine çıkacak diyenler ya da çıkmayacak diyenler oy versin. Yorumlara yazsın. Omega kutuyu açıyorum. Çıkacak diyenler kazandı. Şimdi yine çıkacak diyenler mi, çıkmayacak diyenler mi? Çıkacak diyenler kazandı. Şimdi çıkacak diyenler kazanmadı. Bunda da çıkmadı. Geldi. Jackie.
Çıkmadı bir şey. O güzeldir. 8 bit. 8 bit güzeldir. Şimdi hadi bir de mega kutu açalım. Hadi çıksın yine çıksın. Hiçbir şey çıkmayacak ama hadi neyse açıyoruz. Karakter gelesiye kadar açalım. Aç kutu. 3 gelir mi arkadaşlar? 3 gelir mi? 3 gelir mi? 28. 3 gelir mi? Gelmiyor. Yanlışlıkla açtık şimdi. Basalım. 3 geldi yazdım. 4 gelecekti. Oğlum. Ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım geldim. Hadi yine açalım şunları. Açık açalım açalım açalım. Hadi. Bol geldi, bol geldi, bol geldi. Haydi. Kesinlikle açılıyor.
I'm sugar and spice.
Piper, Lazali. 300. Hop hop. Şuradan şuradan. Bir şey çıkardım. Şuradan şunu açalım. Şunu açalım, of çıkmadı bir şey. Şimdi şuralara gidelim, şuralara gidelim. Şunu açmayı unuttuk lan. Hangisini açalım?
Old Gale's still got it.
Bu güzeldir. Ama Edgar daha iyi. Edgar aldık.
I could do this if I wanted to.
6 destansı savaşçı. Hop hop şunları alalım. Lazali. Lazali. Keskin nişancı 7. Yeni bir güzel bir savaşçı açalım. Tara 1900. Hop hop. Hop hop. Açalım. Şuradan. Bu ne oğlum ya?
Şunu.
Bye bye.
Hemen bundan ne açalım söyleyin. Her like'da bir tane karakter açacağız.
Oshiroi on point.
Şimdi biz Ultra Kupa. Ultra Kupa'dan hiç çıkmıyor. Bundan çıkma şansı zaten yok. Yani kaç çıktı? 21.
I'm sugar and
Piper. Daha yeni aldık lan. Ama onun kostümü yok. Savaş kutusu açtık. Savaş kutusu açıyoruz doğru. Neyse bunları geçelim. Şu an herhangi bir kostüm alacağız. Bu var, bu var, bu var, bu var zaten. Bunların hepsi var. Herhangi bir tane kostüm.
You got served.
Herhangi bir tane kostüm. Şimdi herhangi bir kostüm.
The shadows obey me!
Bu var. Bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var. Bu da mı var? Evet, bu da var. Ama bu yok.
I will rock you!
Ama sonunda yani güzel bir güncelleme getirdiler. Şunlar. Bunu açalım da. Neyse. Bence
I rocked, you just rolled.
hangisini açsak?
I smell fear! I get my kicks from my sticks.
Bence bunu açalım. Alalım mı lan bunu? Hadi alıyoruz lan.
The deceased do not complain. Let's kick this up a notch.
Şimdi alıyoruz bunu da.
Joy and sorrow walk hand in hand. Let's kick this up a notch.
Keltoş. Şimdi dükkana gelip bütün savaşlar, tüm karakterlerin son sayı, tüm kostüm, tüm kostüm. Bunu açıyoruz. Açtık. Ve artık şu profilimizi değiştirelim. Çünkü bunlardan hepsi var bize. Bence şu olabilir ya. Altlarda.
Nerede lan? Nerede lan? Buradaki şeylerden bir tane olabilir. Şu olsun.
Boom!
Şunu, şunu, şunu. Şuradan şunu. Hop hop. Şundan. Şimdi buradan Kenji'yi bulacağız. Kenji'yi bulacağız buradan. Evet, şunu takalım buraya bir. Kenji yok lan. Kenji nerede? Kenji nerede? Kenji yok. Kenji. <coughs> Bu kadar Kenji. Bu olsun. Bu olsun. Sen de güzel olmuşsun. Bom. Türünün tek örneği. Al bakalım inşaatçı. Bize güzel bir tane şey lazım. Kanadak var. Zihin. Zırhı, şeker mi şeker? Stam mitos yok. En büyük. Ama bize şövalye olsun, efsane olsun. Durdurulmaz. Savaş kartlarını aşılanma. Kenji. Bir. Bir. Şuraya girdiğimizde şunu Kenji yaptı. Sadece ama sadece 5 kupamız var. Aslında koç kupa gitmiş adam. Bu ne? Anladım. Anlamadım. <laughs> Hop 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 hop. Şuradan açalım, açalım, açalım. Karakter çıkar mı? Çıkmaz. Hemencik şuradan. 77. Ha, bir tane karakter alacağız. Efsanevi de olabilir. 8'lik bu. Bunu alalım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Şimdi 12. Gerçek karakter 1 2 3 4 5 çok evet. Tamam. Şimdi ya buradan şu.
That'll teach you.
Bu var ya.
Çık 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 çık. Tara. Şimdi de Bibi.
Yes! Yes!
Bibi aldık.
Mr.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Fat wants to play.
Bye bye.